Yaman. Neredesiniz? Orman evine götür. Kimseye de bir şey söyleme, geliyorum ben.
İyi misin sen?
Olacağım.
Nereye?
Balkan Azize'yi sıkıştırdı yine.
Ben anlamıyorum gerçekten. Ya neden bütün mesele bu kızın üzerinde dönüyor? Hani uyandığından beri bir tek ona güveniyordu.
Bilmiyorum Asya, bilmiyorum.
Şimdi nereye gidiyorsun peki?
Azize'den gerçekleri öğrenmeye.
Takıldın kaldın o gerçeklere Kartal. Bırak kim öğrenecekse öğrensin.
Düğüm o kız. Bir mecburiyeti var. Biri ya da birileri onu bize mahkum bıraktı.
Peki. Sen en iyisini bilirsin.
Eve göz kulak ol. İçim rahat etsin.
Tamam.
Neredeyiz? Nereye gidiyoruz?
Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere.
Yaman bak ben ciddiyim. Benim eve dönmem lazım. Ya burada dur ineyim ya da dön.
Ben kimsenin zulüm görmesine izin veremem.
O zaman yanlış meslek seçmişsin.
Yanlış meslek doğru adam. Bu düzen bir gün yıkılacaksa onu da Kartal abim yapacak. Sana da yardım edecek.
Kimin burası?
Ailenin
Kalacağız galiba.
Abi hoş geldin. Evde durumlar nasıl?
İyi, daha iyi şimdilik. Yaman sen eve dön. Gelişmelerden beni haberdar edersin. Tamam. Hı?
Temiz hava iyi gelir insana. İyileşeceksin oğlum. Bak görürsün, yarın seni konuşturacağım. Öbür gün de ayağa kaldıracağım. Bunu da buraya koydurdum ki Rocky gibi sabah akşam karkış demeden çalışacaksın. Sonra da ablanı Alpanların elinden kurtaracaksın. Onların zulmü hala bitmedi. Şimdi ablan onların yanında. Onların konağında dışarı çıkamıyor. Sana ihtiyacı var.
Azize efendim.
Bak gördün mü? Aklı hep burada, hep seni düşünüyor. Hayrola hemşire? Orada neler oluyor?
Kartal beni evden zorla çıkarttı. Bilmediğim bir yere getirdi. Tutacak burada. Lütfen ama lütfen kardeşime bir şey yapma.
Dur dur, heyecan yapma. Sen orada kal. Kartal'ı da oradan hiçbir yere bırakma. O olmazsa Alpanların tozunu daha kolay atarım. Çeneni kapalı tut. Benden bir de kardeşinden hiç kimseye bahsetme ki herkes güvende olsun.
Gel.
O telefon nereden çıktı ya da kimle konuştun demeyecek misin?
Acelemiz yok artık.
Kim kalıyor burada?
Abim niye saldırdı sana?
Bilmiyorum.
Aç mısın?
Hı hı, açım.
Makarnayı mı yapacaksın, şömineyi mi yakacaksın? Bence bir an önce karar ver, açlıktan soğuktan kırılmayalım. Kibrit var mı orada?
Al.
Çeşme hoş geldin demiş.
Kurur.
Gece var ya burası buz keser buz.
Yatıya kalıyoruz yani.
Vallahi benim acelem yok. Hava temiz, sessiz. On numara yer.
Neden on numara yer bir anlasam? Ne için kullanıyorsunuz burayı? Gelip de dönen oluyor mu?
Seni kim hangi yakınına tehdit ediyorsa merak edeceksin. Ulaşmaya çalışacaksın. Yani benim acelem yok ama senin var. Gerçekleri anlatana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Üstüne bir şeyler getireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.